Bir A B C üçgeninin kenar uzunlukları A B C'dir. Olduğuna göre A açısının ölçüsü kaç derecedir? C'yi ve B'yi parantez içerisindeki terimlere dağıtmak istiyoruz. O halde C A kare eksi C küp B küp eksi B A kare. B A kareyi sol tarafa, C küpü de sağ tarafa göndereceğiz. C A kare artı B A kare eşittir B küp artı C küp. Burada A karelerin ortak olduğunu görüyoruz. Burayı A kare parantezine almak istiyoruz. Burada C, burada da B kalır. O halde C artı B. B küp artı C küp ifadesi de iki küp toplamı. Bunu da çarpanlarına ayırabiliriz. B artı C çarpı B kare eksi B C artı C kare. Eşitliğin her iki tarafında B artı C'ler var. Bunları sadeleştirebiliriz. Böylece kalan eşitliğe baktığımızda A kare eşittir B kare. Önce artı C kareyi yazmak istiyoruz. Artı C kare, sonra eksi B C'yi. Böylece elde ettiğimiz teoremin, düzeltiyorum, eşitliğin kosinüs teoremine benzerliği dikkatimizi çekiyor. Bunun altına kosinüs teoremini yazıyoruz. A kare eşittir B kare artı C kare eksi iki çarpı B çarpı C çarpı kosinüs A. İki eşitliğe birlikte baktığımızda A kareler aynı, B kare artı C kare kısımları aynı, şuradaki B C'ler de aynı. O halde şunu söyleyebiliriz. Şuradaki B C'ye çarpı bir dersek bu durumda bu bir ile iki ve kosinüs A'nın da birbiriyle aynı olması gerektiğini söyleyebiliriz. Yani ne oldu? bir eşittir iki kosinüs A oldu. Buradan bir bölü iki eşittir kosinüs A. Kosinüs hangi açıda bir bölü iki değerini alıyordu? altmış derecede diyebiliriz. Böylece A açısının ölçüsü altmış derece olur. Şekle ve bilgilere baktığımızda A C E üçgeninin üç kenarının da uzunluğunu bildiğimizi görüyoruz. dört, altı ve sekiz. B E D üçgeninin de iki kenarın uzunluğunu biliyoruz. altı ve sekiz. Üçüncü kenarının uzunluğunu arıyoruz. Soldaki üçgende A D E üçgeninde buradaki açıya alfa dersek üçgenin üç kenarının da uzunluğunu bildiğimiz için kosinüs teoremini uygularsak kosinüs alfayı elde edebileceğimizi biliyoruz.
Buradaki açı alfa ise buradaki açı da ters açılardan alfa olur. Kosinüs alfayı soldaki üçgenden elde ettikten sonra bu üçgende de kosinüs teoremini uygularsak x birimli kenara göre kosinüs teoremini yazdığımızda kos alfayı bildiğimiz için buradan da x'i bulabileceğimizi düşünüyoruz. O halde iki aşamalı planımızın birinci aşamasıyla başlayalım. sekiz birimli kenara göre kosinüs teoremini yazarak kosinüs alfayı elde etmeye çalışalım. sekizin karesi eşittir dördün karesi artı altının karesi eksi iki çarpı dört çarpı altı çarpı kosinüs alfa. Kenarlar belli olduğu için gördüğünüz gibi bilinmeyen olarak sadece kos alfa var. O halde denklemi çözerek kos alfayı elde edebiliriz. altmış dört eşittir on altı artı otuz altı eksi kırk sekiz kos alfa. on altı artı otuz altı elli iki. altmış dördün yanına gönderdiğimizde on iki eşittir eksi kırk sekiz kos alfa. Buradan kos alfa eşittir on iki bölü eksi kırk sekiz. Bu da eksi bir bölü dört. Belirttiğimiz gibi ikinci aşamada B D E üçgeninde x'e göre kosinüs teoremini yazarsak x kare eşittir altının karesi artı sekizin karesi eksi iki çarpı altı çarpı sekiz çarpı kosinüs alfa. otuz altı artı altmış dört eksi iki çarpı altı çarpı sekiz çarpı kosinüs alfayı eksi bir bölü dört olarak elde ettik. Eksi ile eksinin çarpımının artı olduğuna dikkat edelim. sekiz ile dördü sadeleştirdik. iki. X kare eşittir otuz altı artı altmış dört yüz. iki çarpı altı on iki çarpı iki yirmi dört. yüz yirmi dört. yüz yirmi dördü de dört çarpı otuz bir olarak düşündüğümüzde x iki kök otuz bir olur. Şekle ve bilgilere baktığımızda A B C üçgeninde A B kenarı yedi, A C kenarı dokuz ve B D ile C D kenarları da dörder birim verilmiş. Buna göre A D uzunluğunu arıyoruz ki A D'nin kenarortay olduğuna da dikkat edebiliriz. dört dört kenar iki eş parçaya bölmüş. İki aşamada yine x uzunluğunu elde edebiliriz. Öncelikle A B C üçgeninin yani büyük üçgenin üç kenarının da uzunluğunu bildiğimize dikkat edelim. Böylece istediğimiz herhangi bir açısının kosinüs değerini elde edebiliriz. B açısıyla da soruyu çözmemiz mümkün. C açısıyla da B açısıyla yapacağız. Buradaki açıya alfa dersek dokuz birimli kenara göre kosinüs teoremini yazdığımızda büyük üçgende böylece kosinüs alfayı elde edebiliriz. Sonrasında soldaki A B D üçgeninde x uzunluğunu aradığımız için x uzunluğuna göre kosinüs teoremini yazarsak X kenarının karşısındaki alfanın kosinüsünü büyük üçgenden elde ettiğimize göre buradan da x değerini elde edebiliriz. İki kenarı biliyoruz, dört ve yedi. Aradaki açının kosinüsünü de bildiğimize göre x değerini de buradan elde edebiliriz. O halde belirttiğimiz iki aşamalı planımızın birinci aşamasıyla başlayalım. Önce büyük üçgende kosinüs teoremini uyguluyoruz. Bu kenarımızın dört artı dörtten sekiz olduğunu görüyoruz. O halde dokuzun karesi eşittir yedinin karesi artı sekizin karesi eksi iki çarpı yedi çarpı sekiz çarpı kosinüs alfa. seksen bir eşittir kırk dokuz artı altmış dört eksi yüz on iki kos alfa. kırk dokuz artı altmış dört yüz on üç. yüz on üçü seksen birin yanına gönderdiğimizde burası eksi otuz iki eşittir eksi yüz on iki kos alfa. Buradan da kos alfayı eksi otuz iki bölü eksi yüz on ikiden on altı ile sadeleştirdiğimizde iki bölü yedi olarak elde etmiş oluruz. İkinci aşama A B D üçgeninde x kenarına göre kosinüs teoremini yazdığımızda x kare eşittir dördün karesi artı yedinin karesi eksi iki çarpı dört çarpı yedi çarpı kosinüs alfa. on altı artı kırk dokuz eksi iki çarpı dört çarpı yedi çarpı kosinüs alfayı iki bölü yedi olarak elde ettik. yedileri sadeleştirdiğimizde iki çarpı dört sekiz, sekiz çarpı iki on altı oldu ki bu tarafta da artı on altıyı görüyoruz. O halde artı on altı ile eksi on altının sadeleştiğini düşündüğümüzde x kare eşittir kırk dokuzdan x uzunluğunun değeri için yedi diyebiliriz. Şekle ve bilgilere baktığımızda A N'nin açıortay olduğunu görüyoruz. Alfa alfa, B N uzunluğu üç, C N dört ve A B uzunluğu da altı birim verilmiş. Buna göre A N uzunluğunu arıyoruz. Yani açıortayın uzunluğu diyebiliriz. İç açıortay teoremine göre buradaki uzunluğa y dediğimizde altının üçe oranı eşittir y'nin dörde oranıdır. Bunu iç açıortay gördüğümüz bütün şekillerde uygulayabiliriz. Burada içler dışlar çarpımı yaptığımızda üç y eşittir yirmi dörtten y uzunluğu sekiz olur. Böylece burayı sekiz birim bulduk. Şimdi daha önceki sorularda yaptığımız gibi iki tane kosinüs teoremi yardımıyla x uzunluğunu elde edebileceğiz. Bunun için öncelikle büyük üçgende üç kenarın da uzunluğunu bildiğimize dikkat edelim.
Dolayısıyla burada kosinüs teoremini uygulayarak istediğimiz herhangi bir açının kosinüs teoremini elde, kosinüsünü elde edebiliriz. B açısının kosinüsü için buraya alfa dediğimizde sekiz birimli kenara göre kosinüs teoremini yazabiliriz. Buradan kosinüs alfayı elde ettikten sonra A B N üçgeninde sol taraftaki üçgende yine kosinüs teoremini yazdığımızda x birimli kenara göre buradan da x uzunluğunu elde edebiliriz. Kos alfa elde ettiğimize göre x'e göre kos teoremini yazdığımızda iki kenarda biliyoruz üç ve altı. Buradan da x'i elde edebileceğiz. O halde belirttiğimiz gibi birinci aşamayla başlayalım. Büyük üçgende kosinüs teoremine göre sekiz birimli kenara göre yazdığımızda sekizin karesi eşittir altının karesi artı bu kenarın uzunluğu da yedi birim. yedinin karesi eksi iki çarpı altı çarpı yedi çarpı kosinüs alfa. altmış dört eşittir otuz altı artı kırk dokuz eksi seksen dört kosinüs alfa. otuz altı artı kırk dokuz seksen beş. altmış dördün yanına gönderdiğimizde eksi yirmi bir eşittir eksi seksen dört kos alfadan kosinüs alfa eksi yirmi bir bölü eksi seksen dört, bu da bir bölü dört olur. Şimdi belirttiğimiz gibi A B N üçgeninde x kenarına göre yazdığımızda kosinüs teoremini x kare eşittir. Kenarlarımız üç ve altı. üçün karesi artı altının karesi eksi iki çarpı üç çarpı altı çarpı kosinüs alfa. dokuz artı otuz altı eksi iki çarpı üç çarpı altı çarpı kosinüs alfayı bir bölü dört bulduk. iki ile dördü sadeleştirdik. iki oldu. Bu iki ile de altıyı sadeleştirdik. üç oldu. üç çarpı üçten de burası dokuz oluyor. O halde x kare eşittir. Buradaki artı dokuz ile eksi dokuzu sadeleştirdiğimizi düşündüğümüzde otuz altıdan böylece x uzunluğunun değeri altı birim olur. Şekle ve bilgilere baktığımızda A D'nin açıortay olduğunu görüyoruz. Alfa, alfa, B D uzunluğu altı, C D dokuz ve A D kök kırk iki olarak verilmiş. Buna göre A C uzunluğunu arıyoruz. A D açıortay olduğuna göre iç açıortay teoremini kullanabiliriz. Bir önceki soruda da kullanmıştık. Buraya C, bu kenara da B dediğimizde C'nin altıya oranı eşittir B'nin dokuz oranı veya C'nin B'ye oranı eşittir altının dokuz oranı yazabiliriz. Buradan C bölü B eşittir iki bölü üç oldu. O halde C'ye iki K, B'ye de üç K diyebiliriz.
Şimdi iki tane kosinüs teoremi yardımıyla sorumuzu çözmeye çalışacağız. Daha önceki sorularda olduğu gibi. Yine büyük üçgende ve sol taraftaki küçük üçgende yapacağız. Bunu sağdaki küçük üçgenle de yapabiliriz. Buraya alfa dedik. Büyük üçgende B kenarına göre kosinüs teoremini yazacağız. Ve küçük üçgende de yine alfanın karşısındaki kenarı kullanacağız. Yani kök kırk ikiyi kök kırk ikiye göre kosinüs teoremini yazacağız. Büyük üçgende başladık. B kenarına yani üç K'ya göre yazdığımızda üç K'nın karesi eşittir iki K'nın karesi artı bu kenarımız altı artı dokuzdan on beş. on beşin karesi eksi iki çarpı iki K çarpı on beş çarpı kosinüs alfa. dokuz K'nın karesi eşittir dört K'nın karesi artı iki yüz yirmi beş eksi altmış K kosinüs alfa. dört K'nın karesini dokuz K'nın karesini gönderdiğimizde yanına burası beş K'nın karesi. iki yüz yirmi beşi de bu tarafa aldığımızda eksi iki yüz yirmi beş eşittir eksi altmış K kosinüs alfadan kosinüs alfayı yalnız bıraktığımızda beş K'nın karesi eksi iki yüz yirmi beş bölü eksi altmış K olur. Şimdi de küçük üçgende kök kırk ikiye göre yazıyoruz. Kök kırk ikinin karesi eşittir iki K'nın karesi artı altının karesi eksi iki çarpı iki K çarpı altı çarpı yine kosinüs alfa. kırk iki eşittir dört K'nın karesi artı otuz altı eksi yirmi dört K kosinüs alfa. dört K'nın karesini sol tarafa aldık. Eksi dört K'nın karesi otuz altı da bu tarafa geldi. altı eşittir eksi yirmi dört K kosinüs alfadan. Yine kosinüs alfayı yalnız bıraktığımızda kosinüs alfa eşittir eksi dört K'nın karesi artı altı bölü eksi yirmi dört K olur. Her iki tarafta kosinüs alfaları elde ettik. Bunları birbirine eşitleyebiliriz. O halde beş K'nın karesi eksi iki yüz yirmi beş bölü eksi altmış K eşittir eksi dört K'nın karesi artı altı bölü eksi yirmi dört K. Paydadaki K'ları sadeleştirebiliriz. Eksileri de sadeleştirdiğimizi düşünelim. on ikiye böldüğümüzde beş, yirmi dördü on ikiye böldüğümüzde iki. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda iki ile çarparsak on K'nın karesi eksi dört yüz elli eşittir. beş ile çarptığımızda eksi yirmi K'nın karesi artı otuz. Buradan otuz K'nın karesi eşittir dört yüz seksen. Buradan K'nın karesi on altı. Buradan da K'nın değeri dört olur. A C kenarını arıyoruz. A C kenarına da üç K dedik. K'yı dört bulduğumuza göre üç çarpı dörtten A C kenarı on iki birim olur.